Dostlar, bugün 16 Temmuz günlerden salı. Dostlar, son tur aşıları yaptım. Bugün kutulara dağıtıyordum. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir manzara ile karşılaştım. Hatta şu kovanın önünde de vardı ama onun mevcutu biraz kalabalık olduğu için sokmamış. Görmüş olduğunuz gibi dostlar, bir yerden bir avuç arı gelmiş. Hatta bir çıtaya yakın ve benim kutuya yerleşmiş. Bu şekilde durumlar meydana geliyor ve gördüğünüz gibi eğer ana arı olsaydı ana arıyı da katlediyorlar. Anasız gelirse mesela, anasız bir şekilde gelirse anayı da baskı yapıyorlar. Bacağını sakatlıyorlar. Bu durum çok başıma geldi. Aradım. Buna yüzük verecektim. Anasını görmediğim için vermedim. İçerisi de bu şekilde çok kalabalık. Bu şekilde durumlar meydana geliyor dostlar. Kutunun arısını komple kırıyor. Yani kart olanları kırıyor, genç olanları da kırıyor. Çok üzücü bir durum. İstenmeyen bir durum. Ağustos sonu bazı zamanında da bu şekilde kovan terkleri oluyor. Bir, varroa sebepli, iki, açlık kaynaklı kovan terkleri olur dostlar. Buna dikkat edin. Mesela burada da polenli gelmiş. İnşallah anası vardır. Hayırlısı bakalım. Dediğim gibi kovan terkleri yani bu şekilde oluyor. Koku da olduğu için geliyor. Bu şekilde kutuya giriyor. Normal kovanınıza da eğer bu şekilde bir oğul gelirse, kalaba gelirse ilk yapacağınız şey kovanın ağzını dostlar kapatın. İçeriye girmesine müsaade etmeyin. Hemen bal fırçası yardımıyla arıyı süpürün. Çünkü hem arı işçiler birbirini kıracak. Eğer mevcutunuz sizin kovanınızın düşükse direkt anaya üşüşecekler yani. Bunu çok defalarca yaşadım. Buna dikkat edin dostlar. Elhamdülillah son tur anaları da verdim yani kutulara. Artık bunlar kendime satmak için değil. Çünkü erkek minimum seviyede değil yani bayağı azaldı, düştü. Bu sebepten dolayı anaların kaliteli olması gerek. Yani verimli çiftleşemezse de yani ne kadar büyük olursa olsun, isterse en iyi şekilde sütle beslenmiş olsun, o anadan kalite verim beklemeyin. Bu sebepten dolayı erkek arı çok önemli. Bu yüzden de ben Mayıs ayından erken ana üretmiyorum bölgem için. Bakın yazık, hep arıları kırıyorlar.
İnşallah bir sıkıntı olmaz. Normal kovana da girerse ana arıyı direkt sakatlama ihtimalleri var. Yüzükleri dağıttık Allah'ın izniyle dostlar. Bugün 12 ya da 13. gün olması gerek. Larva transferinden sonra 11-12. gün kutulara dağıtıyorum. Daha sonra kurcalamıyorum. Zaten bal stokları da yerinde. Yani herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum. Çünkü çiftleşip döner. Bu aylarda da biraz 15-20 günü bulabilir. Yani çiftleşmede devamlı sürekli kurcalamak istemez. Strese sokmak istemez arıyı yani. Şunda da vardı mesela, bölmeydi. Onu tekrardan ana verdim. Kabul etti. Bu da dostlar geçen günlerde fasulye ilacından mı bir şeyden zehir almış. Dilleri dışarıda kıvrana kıvrana ölüyorlardı. Zaten mevcutu çok düşüktü. 1,5 çerçeve 2 çerçeve yakındı. Bir avuç arısı kaldı. Tekrardan dostlar bundan hem kemerli hem de sökülen böyle baş kısımları gözüküyor zaten, kemirdiğini görebilirsiniz. O şekilde kapalı yavru verdim. Bakın renk tonları aynı. Bu şekilde bölme arılara size takviye verebilirsiniz. Arısı kesinlikle üstünde olmasın. Yani bir çırpın. Bu işlemi de dostlar akşam geç saatlerde ya da sabah yapın ki yağma girişimi olmasın. Buralarda çünkü uzun süre dışarıda petek olursa yağma riski oluyor. Bir de dostlar bu aylarda varroayı ihmal etmeyin. Ben bakıyorum sökülen yavrularda tek tük gözlemledim. Yani bu demek oluyor ki birden fazla varroa var. Yani biraz işlerimden dolayı aksatıyorum ama varroa asla ihmale gelmez. Sonuçları hüsran olur. Bakın arılar gerçekten kesinlikle benim arılarım. Uysaldır. Karniyol ağırlıklı. Bakın bak bu şekilde. Tabii ki de rahatsızlık vermeyeceğim. Eğer böyle sarı hat varsa melezlemiş oluyor ama tek renk olduğu zaman çok güzel oluyor dostlar. Hem uysal hem de bal verimi yüksek oluyor. Dediğim gibi dostlar, varroayı ihmal etmeyin. Bölmelerinize de akşam üzeri besleyin. Eğer ki işiniz acele, akşamı beklemeyecek olursanız buzdolabı ile poşeti ile verin. Arılar kendiliğinden delecektir. Yani bu aylar riskli aylar. Dediğim gibi baharın ne kadar güzel olursa olsun artık arıların direnci düştüğü için varroa vesaire bütün hastalıklar peydahlanmaya başlar. Bu yüzden bölgenize adapte olmuş kaliteli ırklarla çalışın. Güvenmediğiniz yerden de kesinlikle ana temin etmeyin. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar. Destek için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.